Evet arkadaşlar, şimdi geçiyorum. Bayraktepe'ye geldik. Çok zor. Dikkatli. Tamam, burası kolay. Aa, Roblox'ta. Ay. Çok zor. Anne, bizi sonuna beş dakikamız kalmış. Ay video çekiyorum değil mi?
Daha hızlı, daha hızlı. Hadi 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 hadi.
Beyler bir yerde kaçırabilirim. Bekle bekle. Hadi.
Zorlu bir yerden geçiyorsun. Hadi bakalım.
Ben buraya taktik buldum.
Evet, sonuncuyu da geçtin. Hadi bakalım. Daha hızlı, daha hızlı. Hadi bakalım. Daha dikkatli.
İplere dokunuyorum. Yusuf gelsene.
Hadi bakalım.
Burası zor. Burası çok zor ha.
Yo yo, daha sakin, daha sakin, daha yavaş.
Kendisi sallanıyor.
Tamam, at ayağını ön tarafa.
Oy.
Tamam. Evet, bayağı zorlu bir yerden geçiyorsun.
Burası daha deminkinden de zor.
Evet, burası bayağı bir zor. Evet. Çok çok iyisin.
Resmen.
Çok iyisin.
Ve
Harika geçiyorsun. Evet, devam et. <coughs> Evet.
tut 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 tut.
Oradan da çıktık.
Heh, burası
Bura basit ya. Bura çok kolay gibi duruyor.
zaten burası çok kolay. Bence en kolay yer burası.
Evet. <clears throat> Abonelerin için söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet. Arkadaşlar like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Sizin için bu kadar parkur yapıyoruz yani.
Yani.
Oh, annemlerin oraya gel. Düşüyorum.
Evet.
Oy. Arkadaşlar bir kere düştüm. Baştan başlıyorum.
Hadi baştan başla.
Ama burası zaten zor.
Evet, bura bayağı zor duruyor. Hadi bakalım.
Sen de Disney Plus'la bambaşka dünyaları keşfet.
Hadi bakalım, burayı da geçtin. Çarpışmayın, dikkat edin.
Abla. Gel. İttir beni. İttir beni.
Evet, çok az kaldı. Hadi bakalım.
Birkaç kişi geçsin.
Tamam, onlar geçsinler.
Onlar geçsin. Onları bekliyorum şu anda.
Ama hop.
Gel buraya.
Hoppa, başla.
Baştan başlayacağım.
Hadi başla.
Birazcık takılabiliyorum.
Hadi bakalım. Haydi son dört tane.
Şu. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok zor.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar. Çok iyi girdim.
Hadi burada biraz zorlandık hadi.
Burası birazcık zor arkadaşlar. Aslında bunu tersten yapmamız lazımdı. Aha, aha. Aha. Yapıyorum.
Yan yan gelirsen daha iyi aslında. Yan yan gel.
Yan yan geliyor.
Evet. Aynen böyle devam.
Ya, şeyim,
Ayaklar biraz büyük olunca. Hadi.
Hadi. Hadi. Oy. Oy. Arkadaşlar burası çok zor.
Bura bayağı zormuş.
O zaman benim, benim kendi taktiğim yok.
Daha uzağa bas, daha uzağa bas ki öbür ayağını da atabilirsin. Evet.
Bence A basmamız lazım ha.
Evet.
A, A basacağım.
Tamam. Ayakkabılar biraz büyük olunca tabii.
Ama geçtim geçtim.
Az kaldı hadi. Hadi az kaldı. Çok az kaldı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Geçtim.
Oh.
Büyük bir başarı.
Bura biraz zordu evet.
Ay, evet arkadaşlar. Oo. Aha. Zor bir yere geldik.
Muhammed, bunları oynat.
Sen biliyor musun?
Hadi bakalım. Buna binecek mi? Oturman lazım.
Ben buraya oturamam ki.
Oturursun. Gel.
Ay. Hadi.
Dur. Oturdun mu?
Oturdum. Uuu.
Evet. Parkur bitti mi? Son cümlelerini alalım.
Ne?
Son cümlelerini alalım.
Neylerimi?
Son cümlelerini alalım.
Evet arkadaşlar. Bayağı zor bir parkurdan geçtik. Ama başarıyla tamamladık. Çok iyi bir yere geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay.